Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Ya hani video gelmeyecekti, işte geldi. Fizik bilimine giriş. Open the gates. Evet, iki tane videomuz var. Bu ilki olacak. Şimdi bakalım içerikte neler var. Şöyle güzel güzel bir inceleme yapalım. Fizik biliminin önemi, fiziğinin e, fiziğinin yalnız, hay senin fiziğinin, fiziğin uygulama alanları, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması, bilim araştırma merkezleri. Arkadaşlar bu bir video, bu da ikinci video olacak. Şimdi tek tek incelemeye başlıyoruz burada. Yani şimdi sözel konu olduğu için yapacak bir şeyimiz yok. Yazmamız gerekenleri de yazdık. Şimdi bazı yerlerin altını çizeceğim. Şimdi istersen okul sınavına hazırlan, istersen hani üniversite sınavına hazırlan, istersen alan sınavına hazırlan, bazı tanımları bilmek gerekiyor. Fizik en genel tanımları, bütün kitaplarda yer alan tanımlarıyla bu uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen deneye ve nicel gözleme dayalı bir bilimdir. Yani ölçü, ölçü aletleri olacak, nicel gözlem yani. Ama daha temeli iyice hani madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalıdır diye de geçer. Şimdi fizik bilimi bütün bunları yaparken teknolojiyi geliştirmiş ve hayatı kolaylaştırmıştır. Hani önemine vurgu yapmak adına bunu söylüyorum. Tabii ki de asıl amaç ürün geliştirmek değil ama elde edilen bilgiler doğrultusunda mühendislik aracılığıyla ürüne de dönüştüğünü her an görüyoruz. Evet, şimdi fiziğin uygulama alanları ve alt dalları denince, şimdi fizik biliminin uygulama yani çalışma alanları çok geniştir arkadaşlar. Dolayısıyla alt çalışma alanları yani alt dalların oluşması da çok doğaldır. Şimdi fiziğin alt dalları birbirinden bağımsız olmayıp birbirinin sonuçlarından faydalanır. Yani sonuçta birinde bulduğun sonuç diğeri tarafından kullanılabilir, iç içe geçtiği yerler vardır, ikisinin aynı anda çalıştığı yerler vardır. Sıkıntı olmasın diyoruz. Fiziğin alt dalları, hala giriş yapamadık, acele ediyoruz. Fiziğin tüm alt dalları aynı anda oluşmadı. Tabii ki de yani tarihsel gelişimine baktığın zaman gözlem ve deney sayesinde önce mekanik, sonra optik ve elektrik alt dallarına ayrılmıştır. İlk, ilk üçlü bunlar yani. Mekanik, optik, elektrik. İlk önce bunlar. Sonra tabii ki de insanlığın bilgi düzeyi arttıkça manyetizma, termodinamik, elektromanyetizma diye geçiyoruz. Sonra bunları birleştiriyoruz da şimdilik hani böyle bulunma sırasına göre yani takılıyoruz. Termodinamik, atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği beş sene öncesine kadar bunu da söylemiyorduk. Bu alt dallarda işte oluştu diyoruz. Tamam mı? İlerleyelim. Şimdi fiziğin alt dallarını bir sıralayalım. Burada sıralayacağız, hepsini söyleyeceğiz ama gördüğünüz gibi şöyle bir düşeyde bir güzellik dikkatinizi çekmiştir. Bunu siz buldunuz arkadaşlar. Yani ben buldum diye böyle artistik yapmayacağım. Kamyonet diye aklımızda tutuyoruz. Allah'tan şu yüksek enerji ve plazma fiziği geldi de başka bir sözcük olarak işin içine girebildik. Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma, termodinamik. Bu herkese geliyor. İşte aşağıdakilerden hangisi bilmem fiziğin altı yani ya da okul sınavında soruluyor ya da işte Y K S denemelerinde işte soruluyor. T Y T, A Y T nerede geliyorsa soruluyor. Bunlar var.
İlerleyelim. Şimdi bunu inceleyeceğiz, tamam mı? Kısaca tanıyalım diyoruz. Hani böyle insanın aklında kalmıyor ama bunların P D F'sini de paylaşıyoruz. Onu da belirteyim yani. Katı hal fiziği, kristal yapıdaki katı maddelerin özelliklerini araştırır. Bu özellikler arasında elektriksel, manyetik, optik ve termal özellikler bulunur. Şu anda günümüzdeki yarı iletken teknolojisi direkt katı hal fiziği çatısı altında inceleniyor. İstediğimize göre amacımıza uygun hani madde üretebiliyoruz. Onu da söyleyelim. Bu sayede, bu yarı iletkenler sayesinde güneş pilleridir, U S B belleklerdir, yani ne bileyim işte başka şeyler de var. Akıllı kumaşlar, işte ıslanmıyor, kir tutmuyor, granit tencere. Hani nasıl oluyor da böyle alüminyum bir tava var, üstüne bir kaplama yapıyorlar, hiçbir şey yapışmıyor. Çok kolay temizlenebiliyor. Leke tutmayan duvar boyaları. Bunlar hep yani bu sayede elde edilebiliyor. Yani sen kristal yapının hani tek tek böyle tane tane böyle parçacıklarını yerleştiriyorsan, istediğin gibi sıralıyorsan o zaman işte biz katı hal fiziğinde bu örnekleri verebiliyoruz demek oluyor. Şimdi efendim atom fiziği deyince aklımıza ne geliyor? Benim aklıma Kadir İnanır geliyor. Onu Kadir İnanır atom fiziği yazın. Yani bunu her gördüğümde aklıma o geliyor. Yapacak bir şey yok yani. Bunu her gördüğümde herkese söylüyorum. Atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları inceler. Ayrıca atomların ve moleküllerin birbiriyle olan etkileşimlerine de doğal olarak bakar yani. Şimdi nanoteknoloji dediğimiz atom fiziğinin uygulama alanlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada yani e, gene yani böyle tane tane böyle böyle nasıl diyeyim nakış işler gibi yani böyle şekiller bile yapılabiliyor. Neler neler yapılabiliyor. üç D yazıcılar mesela, elektron mikroskobu. Yani şunu bir yazın bak. Yani çalışmasıyla alakalı olaraktan hani detaylarına girmenin anlamı yok. Örnek vermeye çalışıyorum. Lazer nasıl oluyor? Yani bu elektron mikroskobu ile ilgili olarak fotoğraflara bakabilirsiniz. Yani üç D yazıcıları bildiğinizi düşünüyorum ama elektron mikroskobu yazın, ne görüntüler alınabiliyor bir görün yani. Evet, mekanik yani o dediğimiz temel alan. Şimdi çalışma alanında hareket, kuvvet ve denge girer. Üç tane temel bakın sözcük söyledik. Dengede olan cisimlerle ilgilenen bölümüne statik, hani durgun anlamında. Kuvvet etkisinde hareket eden cisimlerle ilgili bölümüne dinamik. Bak dikkat et. Kuvvet etkisinde hareket eden cisimler. Yani kuvvetin etkisindeki cismi, hareket halindeki ve kuvvetin etkisindeki cisimleri inceleyen arkadaş dinamikmiş. Kuvvet etkisine bakmadan sadece cismin hareketiyle ilgilenen bölümüne de kinematik diyoruz. Hani bu hareket grafikleri var ya, sana işte hız zaman grafiğini veriyorlar. Sana diyorlar ki ivme zaman grafiğini çiz. Yok efendim konum zaman grafiğini çiz. Sen o zaman hani bu neden hızlanıyor, neden yavaşlıyor, neden sabit hızla gidiyor demeden sadece hareketi inceliyorsun. İşte o kinematik diye gidiyor. Biz onu hareket deyip yani kafamıza göre isimlendiriyoruz. Şimdi buna ne saysan zaten mekaniğe giriyor. İnşaat mühendisliği, makine mühendisliği, otomotiv, havacılık, uçak, gemi inşaatı ne diyorsan yani birçok örneği zaten mekanik için verebiliriz. Bunda bir problemimiz yok.
Şimdi geldik yüksek enerji ve plazma fiziğine. Bu yeni gelen bir başlık. Öncelikli olarak onu bir söyleyelim. Şimdi tabii zamanla oluyor bunlar işte. Maddenin en küçük yapı taşının hani atom olduğu inanışı artık yerini tabii ki neye? Atom altı parçacıklara bırakmıştır. E şimdi zamanında atom fiziği diye vardı. E sen atom altı parçacıklarla çok uğraştıkça buralarda başka bir dünya olduğu keşfedilince yeni yeni alt dallar, yeni yeni çalışma alanları da ortaya çıkıyor tabii ki de. Atom altı parçacıkları bırakmıştır. Bu alana atom altı parçacıklar ve bunların arasındaki ilişkiler girmektedir. Hangisine? Yüksek enerji ve plazma fiziğine. Tamam mı? Atom altı parçacıklarla yapılan yani deneyler yüksek enerjilerde yapıldığı için yüksek enerji fiziği olarak da anılıyor. Neymiş? Atom altı parçacıklarla ilgili yapılan deneyler yüksek enerji gerektirdiği için bu arkadaşın adı yüksek enerji fiziği olarak da anılıyor. İşte en klasik örneği CERN. Yani orada gerçekten çok yüksek, çok büyük enerjilere çıkıp parçacıkları çarpıştırabiliyoruz. Yani ortaya çıkan ürün parçacıklar ya da neler oldu, yani olayı gözlemlemek adına bu deneyler yapılıyor ve yüksek enerjilerde yapılıyor. Onu da belirtelim. Oradan alıyor zaten adını. Şimdi yüksek enerji ile ilgili çalışmalar yapan bir alt dal ise, hani o başlıktan da anladığımız gibi yüksek enerji ve plazma fiziği demiştik ya, plazma fiziğidir. Tamam mı? Plazma fiziğidir. Yıldızların yapısını ve enerjilerinin kaynaklarını inceler. Tamam, yıldızları inceliyor. Güneş de bir yıldız, onu inceliyor. Onların yapısını inceliyor, enerjilerini inceliyor. İşte dünya üzerinde bu enerjiyi nasıl üretebileceğimizi düşünüyoruz, kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Hani e, bu reaktörler var ya mesela, nükleer reaktörler. Bizim şu anda insanlık olarak kullandıklarımız, enerji ürettiklerimiz stabil olanlar fisyon reaktör, e, reaktörleridir. Ama şu anda insanlık tabii ki de füzyon reaktörlerinin sonuçta peşinden koşuyor. Bunu yapmaya çalışıyor. Kontrollü bir şekilde, düzgün bir şekilde henüz çalıştırılamıyor. Şimdi e, tabii ki de sen yıldızların yapısını ve enerjinin kaynağını yani sonuçta bulmaya çalışıyorsun ya, yıldızlarda gerçekleşen reaksiyon da füzyondur. Yani kaynaşma, birleşme reaksiyonudur. Henüz bunu stabil bir şekilde gerçekleştirmemiz söz konusu değil. E, araştırıyoruz, işte başka yollar bulmaya çalışıyoruz. İşte e, ne bileyim, hani roket sanayi diyor mesela, uzaya gideceğiz. Oradaki itki sisteminin hani en verimli şekilde kullanılması adına neler yapılabilir? Bu arkadaşlar ilgileniyor. Efendim işte buradan Mars'a gideceğiz. İşte ne kadar yakıt koyalım, neyi koyalım, nasıl hesaplayalım? Bu arkadaşlar ilgileniyor, tamam mı? Fizik mühendisliği dememe gerek yok. Zaten CERN'de deney yapan adamların hani büyük bir çoğunluğu fizikle alakalı oluyor zaten. Başka bilim insanları da geliyordur mutlaka. Şimdi dikkat edin bakın, arıtma, su, Tıbbi atık, nükleer atık, şehir çöpü ve baca gazı. Bakın hepsinde ayrı ayrı atık olmasından kaynaklı sıkıntılı durumlar var. Lütfen dikkat edin buna. Bunların hepsinin arıtmasında plazma fiziği görevde arkadaşlar. Yani böyle ayrı ayrı örnekler vermeniz gerekirse yüksek enerjiyle alakalı olarak ne diyeceğiz? Atom arçı, çok çok atom altı parçacıklarla ilgili deneyler ve CERN'ü örnek verebilirsiniz. Ama plazma fiziği kısmı ile ilgili örnek verecekseniz hani diyelim ki roketi unuttun, arıtma aklında olsun. Bak tekrar söylüyorum, su, tıbbi atık, yalnız tibbi atık <laughs> çok hoş. Tıbbi atık, nükleer atık, şehir çöpü ve baca gazı. Bunlar bizim bugün gündelik hayatımızda yaşadığımız sorunların en büyüklerinden bir tanesi bence. Evet, devam edelim. Efendim optik geldi. Şimdi optik adından da e, sonuçta belli. Işık yani ve ışık olaylarını, ışığın maddeyle etkileşimini inceliyor. Yani ışık dünya. Efendim bazı araç ve gereçler var. Teleskop, dürbün, fotoğraf makinesi, gözlük, mikroskop, benim unuttuğum, senin hatırladığın başka böyle optik araç, tamam mı? Uygulama alanlarıdır. Bunların geliştirilmesi, yeni modellerinin yapılması, ne bileyim hani iyileştirmeler zaman içerisinde zaten gerçekleşiyor. Ha ayrıca bak şu var, fiber optik. Burada arkadaşlar fiber optikte şunu unutmayalım. Tam yansıma, tam yansıma oluyor. Yani bir hortum düşünün arkadaşlar. Işığı içerisinde hareket ettiriyoruz. Sen böyle istediğin gibi düşün onu. Böyle hayal et. Tam yansıma dedin. Işığı buradan bir gönderiyor. Toing, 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 toing böyle. Yani gerçekten hani ışık hızında internet diyorlar ya. Fiber optikte zaten gerçekten olay ışık hızında ilerliyor yani. Onu söyleyeyim. Bunda da tabii ki de kırılma, kırılmadaki özel bir durum tam yansıma devrede. Fiber optiklerle şu anda bizi yani böyle iletişimi sağlıyoruz gerçekten de. Yani son teknolojilerden bir tanesi. Ve bu sayede tabii ki de yani görüntüleme teknolojileri, tanı sistemleri de gelişiyor. Mesela tıp ve mühendislik alanlarında kullanılmaktadır. Yani e, ne bileyim endoskopi yapıyor. Yani ağzınızdan girip kamerayla bakıyorlar. Yani o kameranın ucundaki görüntü ekrana yansıtılıyor. Ya da e, ne bileyim affedersiniz kolonoskopi yapılıyor. Yani e, oradaki bir e, kanserli bölge, yani Allah korusun hani tespit edilebiliyor. Adam resmen ince bağırsağında, kalın bağırsağında gezebiliyor. Yani bunlar daha önceden yapılamayan şeyler. Yani şu anda kamerayla girilebiliyor. Bu örnekler var arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Şimdi bu işte tam yansıma olayı kullanılarak e, yapılan tıp alanındaki gelişmeler oluyor. Mühendislik alanında, askeriyede var aynı şeyler. Yani her yerde görüntüleme sağlanabiliyor. Işığın kullanıldığı her türlü alan optiğin uygulama alanıdır. Uzatmayalım demişiz. Tamam. Şimdi efendim nükleer fiziğe geldik. Şimdi nükleer zaten nükleustan geliyor. Çekirdek anlamında. Şunu bir yazalım. Çekirdek. Peki. Çekirdek fiziği.
Diğer adı da zaten çekirdek fiziği diye yazmışız. Fiziğidir. Heh, tamam. Çekirdeğin yani atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşimleri, çekirdekteki etkileşim derken hani proton, nötron var ya, onların arasındaki etkileşimler. Şu anda daha henüz yeni girdik ama doğadaki temel kuvvetlerden en güçlüsü güçlü nükleer kuvvettir. Çekirdek içerisindedir. Çekirdeğin dağılmasını engelleyen kuvvettir. İşte oradaki etkileşim derken ona gönderme yapıyoruz. Ya da bozunmaya uğruyorsa çekirdek tepkimelerini inceler. Ve bunun sonrasında da tabii ki de etrafa çok yüksek enerji yayılabilir. Doğal olarak da hani ortaya çıkan radyasyonu ve canlıları radyasyondan koruma yollarını araştırır. Kim? Nükleer fizik yani çekirdek fiziği. Bunu yapar. Nükleer tıp ile hastalık tanı ve teşhis konusunda yardımcı olur. Arkadaşlar mesela röntgen çektirmek diye bir deyim var. Yani X ışını kullanılıyor, tamam mı? X ışını. Sonrasında bilgisayarlı tomografi geliyor bakın. O da X ışını kullanır. Yani modern fiziğin teknolojideki yani sonuçta uygulama alanlarından da bir tanesine örnek oluyor bu. Bilgisayarlı tomografi de X ışını kullanır ama röntgene göre daha havalı böyle görüntüleme yapar. Onu da belirteyim. Daha böyle hani ne diyeyim modern bir tanı sistemidir. Böyle kesit kesit fotoğraf çektirebiliyor. Röntgende oysa her şey iki boyutlu. Onu da bir hatırlayalım. Şimdi ışın tedavisi yapıyor. Mesela bir yerde bir kanserli hücre var. Yani sıkıntılı bir yer var. Oraya hani oradaki hücreleri öldürmek için hani ışın tedavisi, nokta atış kullanılabiliyor. O anlamda ışın tedavisi. Bir de tabii nükleer enerji mühendisliği var. Yani nükleer fizik dediğimizde hani atom santrali diyoruz ya, aslında oradaki arkadaşlar artık nükleer atom mühendisliği, nükleer enerji mühendisliği diye geçiyor artık günümüzdeki adı. Evet. Devam edersek bakalım başka neler gelecek karşımıza. Elektromanyetizma. Şimdi bunda olay ne? Eskiden tabii elektro kısmı elektriği ifade ediyor. Manyetizma kısmı zaten manyetizma. Ama bunların ikili yani ikili olarak aralarındaki ilişki çok sıkı bir ilişki olduğu için artık birbirinden ayırmıyoruz. Elektrik ve manyetizmanın yakın ilişkisi nedeniyle tek başlıkta birleştirilmiştir. Elektrik deyince bir kere tabii ki de yükler, yüklerin etkileşimi, yüklerin hareketi, bunlar tabii ki de ilgi alanında. Şimdi tabii ki de durgun elektrik dendiği zaman elektrostatik aklımıza geliyor. Bir de tabii ki de hareket eden yükler söz konusu oluyorsa orada da elektrik akımı var demektir. İki kısımdan oluşuyor, onu da söyleyelim. Şimdi manyetizmaya gelince mıknatıslar, manyetik alanlar, maddelerin manyetik özellikleri, efendim işte akımın manyetik etkisi, vay efendim elektrik akımı olunca bunun etrafında manyetik alan oluşuyormuş, İç içe dediğimiz bu.
Örnekleri mesela elektrik akımının yani manyetizmadaki manyetik etkisiyle alakalı olarak örnekleri. Elektromıknatıs, manyetik rezonans, bak yine bu da bir tanı cihazıdır. Yani bu sayede yani elektrik akımının kullanıldığı, onun oluşturduğu manyetik alanla alakalı olarak hani böyle ne diyeyim hani işin içinde var yani, onu söyleyeyim. M R cihazının içerisinde yani onu kullanıyoruz, mıknatıslarını, elektromıknatısları. Parçacık hızlandırıcılar. Evet arkadaşlar, parçacık hızlandırıcılar, bunları kullanıyoruz. Yani bunu mesela dediğim mesela CERN'de siz bir parçacığı hızlandırmak istiyorsanız elektrik alan uygulamak zorundasınız. E ne oldu? Yüklerle alakalı oldu. Ondan sonra onu belli bir yörüngede dolandırmak için adam çembersel yörüngede dolandırıyor CERN'de. Çevresi yirmi yedi kilometre. Yük nereden biliyor şimdi? Aa, dur şuradan viraj alacağız. Nereden biliyor? İşte onu manyetik alanla belirli bir yörüngeye hapsediyorlar resmen. Buradan gideceksin birader gibisinden. Hem, hem hızlandırıyor elektrik alanla hem de sonuçta manyetik alanla da ona yön veriyor. Bunları tabii ki de elektromanyetizma çatısı altında hızlan, yani e, inceliyoruz. Parçacık hızlandırıcılar. Evet, CERN dünyadaki en büyük parçacık hızlandırıcı şu anda. Evet. Efendim geldik on kaçıncı? Evet, son sayfaya gelmişiz vallahi gerçekten. Termodinamik denildiği zaman ısı enerjisi, ısı alışverişi, işte bu ısı alışverişinin yani sonuçta sıcaklığa etkisi, değişimi artıyor mu, azalıyor mu? Bu arada efendim basınç ne oluyor? Yani bu ısı aktarımı sonunda neler yaşanıyor ortamda? İşte ısı sıcaklık ilişkisi, ısı alışverişi sırasında maddelerin fiziksel hali nasıl değişiyor? Küçülüyor mu, büyüyor mu, hal değişimi gerçekleşiyor mu, neyse. İşte boyutları ne oluyor? Hani genleşme veya büzüşme şeklinde bir şeyler oluyor mu? Buna bağlı olarak hani sonuçta formül yazıyordum, elim gitti, yazayım artık neyse, D eşittir M bölü V ya. Sonuçta senin hani kütlenin sabit kaldığını düşünürsek boyutlar sıcaklık değişiminden dolayı etkileniyorsa hani burada öz kütle de değişebilir. Sıcaklık değişiminden dolayı direnci değişebilir. Bunların hepsi arkadaşlar olabilir. Ondan sonrasında ısıtma soğutma sistemleri, hani nasıl diyeyim, hani klima diyoruz, ısı pompası diyoruz, iklimlendirme deniyor buna. Yani istersen soğuk yapabiliyorsun, istersen sıcak yapabiliyorsun ya da ikisinden biri olabiliyor. Isıtma, soğutma sistemleri, iklimlendirme, yalıtım malzemeleri, yani bu çatı, yani hangi malzemeyi kullanırsak burada ısıyı daha az kaçırırız, daha iyi yalıtırız gibi yalıtım malzemeleri üzerinde de çalışma alanları var arkadaşlar. Evet, yani ilk kısımda benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani böyle hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani elimden geldiğince umarım beğenmişsinizdir. P D F'si de videonun açıklama kısmında var. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Tepkilerinizi bekliyoruz. Şöyle olsun böyle olsun diye fikirlerinizi bekliyoruz. Bunu da şuradan söyleyeyim. Yani umut öncül akademi nokta com'da. Yani sen bir paketler şunlar bunlar almış olabilirsin. Oradaki içeriklerle buradaki içerikleri karşılaştırmayın, karıştırmayın. Biz de düşünüyoruz neyin nasıl olması gerektiğini. Panik yapmayın ama burayı da beslemek zorundayız. İşte vakit buldukça yapmaya çalışacağım. E, lütfen anlayış gösterin diyoruz. Tekrar ediyorum, bunun P D F'si videonun açıklamalar kısmında, bir göz atın. Ona göre de dinlemiş olursunuz. Arkadaşlarınızla paylaşın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.